Geldim. Nerede? Öldü tepe. Öldü tepe.
Helal.
Sen bitirmemiştim, geldi bitirdi beni orospu çocuğu.
Nerede bura? Nak nak nak. Çatı nak.
Kadullah'ın flow'u güzel. Uzak dur tatlım, seni de üzer.
Nerede?
Hayat bir satranç, yaklaş da markaş. Hala en iyi silahtır Kalaşnikov. Keşfede flow, Anarşikov. Seninkisi sosyalizm değil, hardcore fetişizm. Bob Marley'i satan Damon gibisin tüm rastalara. İhanet etin, ekmeği yedin ama hıyanet etin.
Adam daha
Benjamin Franklin'e liyakat metni. Dokuz K'den kovulan en büyük kaşar kim?
Evet adam.
Bunu küvete dinlesin yanındaki aşağılık tavşan tim.
Nak
Ortoke yok, gaz müziği bu sanki Arjantin.
nak.
Planları vur kır, karanlıkta hırgür, gır gırı çalıştır, çekememiş durdur. Planları vur kır, karanlıkta hırgür, gır gırı çalıştır, çekememiş durdur. Bu rap sende sırıtır. Uçuyoruz pır pır. Uçuyoruz pır pır. Uçuyoruz pır pır.
Kekeler arabayı senin eve yanaştırır. Emniyete yediği çok araştırır. Savaşmaz artık savaştırır. Yeni emanet gözünü kamaştırır. Suç tasdikli, para lastikli. Senin lastikler bile taksitli. dokuz milim pırpır hedefe tam isabet. Seninki plastik. Tetik olup düştüm çalarken cash flow hayata küstüm. Kandıravan içinde başım üstün. Avukat mahkeme maalesef sadece karakol dışında dürüstüm.
Aa öldü mü bomba?
Süzdüm uzaktan kurup tuzak. Tuzak başında bekledim ayık. Besledim onu yemledim ufak. Takılınca oltama büyük balık.
Planları vur kır, karanlıkta hırgür, gır gırı çalıştır, çekememiş durdur. Planları vur kır, karanlıkta hırgür, gır gırı çalıştır, çekememiş durdur. Bu rap sende sırıtır. Uçuyoruz pır pır. Uçuyoruz pır pır.
Abi bu.